Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonra gerek işte Veli Yiğit, gerek diğer arkadaşlarımız da bilgileri paylaştılar. Ben de araştırdım, baktım neler oluyor, neler bitiyor, neler söylüyorlar diye. O dönem Nagelsmann'ın yardımcısı Dino Toppmöller'in açıklamalarını buldum. Almanya sitelerinde. Diyor ki işte seviye atlaması için şu anda Eintracht Frankfurt'un teknik direktörü oldu. O bilgiyi de verelim. Şu an Frankfurt'un başına geçti Toppmöller. Diyor ki seviye atlaması için kendisini daha da geliştirmesi gerekiyor. Görüntüleri de var zaten, internetten de izleyebilirsiniz. Genç yaşına rağmen ikili mücadelelerde güçlü, hava toplarında iyi. Yani oyunu teknik olarak bilen, eğitimi alan, ofansif olarak da katkı sunma potansiyeli yüksek ancak diyor tamamlayıcı bir oyuncu olması için o potansiyeli için çok daha fazla çalışıp ona göre o süreyi doğru değerlendirmesi lazım şeklinde. Konuşacağız. Tibet hazırmış. Belki Tibet töre. Tibet'e gidelim. Tibet'e soralım. Tibet, Eyüp Aydın transferi. Ben okuduğum birkaç metinle ilgili bilgileri paylaştım, açıklamalarla ilgili. Çünkü devamlı izlediğim bir oyuncu değildi. O nedenle Almanya'da teknik direktörlerin açıklamaları üzerinden baktım. İşte Veli ile konuşun. Veli Yiğit biraz daha Almanya'ya hakim biliyorsun. Oyuncunun transferi gerçekleşti. Bunun dışındaki detayları da senden alalım.
Serkan Yetkin çok teşekkürler. İyi geceler, iyi yayınlar diliyorum konuklarınızla birlikte. Artık Türkiye'deki transfer döneminde son 24 saate girdik. Tabii ki hem kulüpler açısından hem de bizim açımızdan biraz daha rahatladığımız bir döneme girmeye başladık. Son 24 saatte artık Galatasaray'ın çok fazla hamle yapmasını beklemiyoruz. Büyük oranda artık transferi kapatan bir Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz ama Erden Timur'un bazı açıklamaları vardı. Eğer yerli bir oyuncu takviyesi olabilirse, bir fırsat transferi karşımıza çıkarsa değerlendiririz demişti. Eğer yarın gün içinde böyle bir fırsat transferi çıkmazsa Galatasaray'ın artık bir takviye yapmasını beklemiyoruz. Çok önemli oyuncular katıldı kadroya. Hakim Ziyech gibi, Tete gibi, Zaha gibi oyuncular Icardi'nin bonservisi alındı. Bu süreç gerçekten çok hareketli geçti hem Galatasaray adına hem de biz Galatasaray muhabirleri adına. Biraz da gelecek dönemlere yönelik, gelecek senelere yönelik bir transfer politikası da izlendiğini görüyoruz. Galatasaray birçok genç futbolcuyla sözleşme imzaladı. Borussia Dortmund ve Bayern Münih altyapılarında forma giyen oyuncular Galatasaray'ın kadrosuna katıldı. Son olarak Galatasaray'ın yeni transferi Eyüp Aydın oldu. Artık yarın gün içinde biz resmi sözleşmeyi de imzalamasını bekliyoruz oyuncunun.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da iki isme yol göründü. Kadrosunu büyük oranda yenileyen Galatasaray'da Lea Dubois ve Luyindama'ya yol göründü. Yabancısına takılan iki futbolcunun bugün takımdan ayrılması bekleniyor. Lea Dubois ve Luyindama'nın Süper Lig'den bazı takımlarla temas halinde olduğu belirtiliyor. Galatasaray'ın başarılı ismi Dubois dün 29 yaşına girdi. Antrenman öncesinde Fransız futbolcu için doğum günü kutlaması yapıldı. Galatasaray'ın da yeni transferi İstanbul'a geliyor. Yıldızlar Topluluğu Galatasaray'da yeni transfer edilen Davinson Sanchez de bugün takıma katılacak. Sarı Kırmızılı takımla 4+1 yıllık sözleşme imzalayan futbolcu Kolombiya milli takımında olduğu için İstanbul'a gelememişti. Milli maçların ardından eşyalarını toplamak için İngiltere'ye giden Sanchez bugün gecikmeli de olsa Florya'daki yerini alacak. 27 yaşındaki Kolombiyalı stoperin eşi sosyal medya hesabından İstanbul'a geldiklerine dair bir paylaşım yaptı. Galatasaray 27 yaşındaki stoperi Tottenham'dan 9,5 milyon euro bedelle transfer etmişti. Galatasaray'a sıradaki genç Dortmund'dan. Süper Lig'de flash transferler yapan Galatasaray genç oyuncular için de çalışmasını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takım Eyüp Aydın'la birlikte Dortmund'dan 17 yaşındaki Gökdeniz Gürbüz ile de anlaştı. Galatasaray genç futbolcu ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. Bu transferin de bugün açıklanması bekleniyor. Dortmund'un gençlik girişim koordinatörü Lars Ricken ise Gökdeniz Gürbüz'ün ayrılması bizim için çok üzücü oldu. Ancak Gürbüz'ün ailesi Türkiye'ye gitmek istedi. Galatasaray ile uzun süredir Gökdeniz için görüşmeler yapıyoruz ve tüm şartlarda anlaşma sağladık açıklamasını yaptı. Gökdeniz Gürbüz'ün abi Gökten Gürbüz de Temmuz ayında Dortmund 2'den Trabzonspor'a imza atmıştı. Dortmund U17 takımı ile toplam 28 maça çıkan orta saha oyuncusu bu maçlarda 5 gol attı, 5 asist yaptı. Okan Buruk'un yeni maaşı belli oldu. Cimbom'da Dursun Özbek'in başkanlığa seçilmesinin ardından teknik direktörlük görevine getirilen Okan Buruk, geçen sezon Galatasaray'a tarihindeki 23. şampiyonluğunu kazandırmıştı. Devler Ligi biletini de alan Aslan'da Okan Buruk'un maaşına düzenleme yapıldı. Son olarak 20 milyon TL kazanan 49 yaşındaki teknik adamın kontratında bir yıllık sözleşme uzatma opsiyonu bulunuyordu. Geçen sezon mutlu sona ulaşan Sarı Kırmızı'nın hocası Okan Buruk'un kontratı 2024 yılına kadar uzatıldı. Söz konusu kontratın uzatıldığı Türkiye Futbol Federasyonu'nda bildirildi. Okan Buruk'a kulüp tarafından ödenecek yeni maaşın 35 milyon TL olduğu öğrenildi. Yeni sözleşme hakkında konuşan Okan Buruk, "En büyük hayalim Galatasaray'ın teknik direktörü olmaktı. Bunu da devam ettirmek istiyorum. Bizim için maddiyat her zaman ikinci planda gelir. Galatasaray'ın başarısı ise birinci planda olur" ifadesini kullandı.
Fernando Muslera'dan da geçit yok. Galatasaray ilk 3 haftada başarılı bir grafik çizdi. Ligde çıktığı 3 karşılaşmada rakipleri toplamda 34 şut çekip 11 isabetli şut yakaladı. Sarı kırmızı takım ise bu karşılaşmada toplamda 48 şut çekip bu şutların 13'ünde isabet buldu. 5 gol atıp gol yemedi. Sarı kırmızı takımın file bekçisi Muslera etkili kurtarışlarıyla eski günlerini aratmadı. Galatasaray yönetiminin sözleşmesi sezon sonunda bitecek Muslera ile yeni bir kontrat imzalayacak. Süper Lig'in yıldızları da Afrika Uluslar Kupası yolcusu. Bu oyuncular milli takımlarından davet almaları halinde uzun bir süre kulüplerden uzak kalacak. Beşiktaş'ta tam 8 Afrikalı oyuncu var. Geçtiğimiz sezon Afrikalı oyuncusu bulunmayan Galatasaray'da yeni transferlerden Zaha, Bakambu ve Ziyech kupaya gidecek. Fenerbahçe'de Djiku ve Osayi'nin ülkelerinden davet almasına kesin gözüyle bakılıyor. Fayet'in Mısır kadrosuna çağrılması ise oldukça uzak görünüyor. Trabzonspor'da 4 oyuncu fil dişine gidebilir. Trezeguet, Onuachu, Nicolas Pepe'nin yanı sıra Koite en az 4 maçta takımdan uzak kalacak. Dostlarım, biraz da Şampiyonlar Ligi rakibimiz Manchester United tarafına bakalım. Manchester United'da Jadon Sancho'yu kadro dışı bıraktı. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi A grubu rakiplerinden Manchester United'da çarpıcı bir gelişme yaşandı. İngiliz ekibiden yapılan açıklamada takımın yıldız oyuncularından Jadon Sancho'nun disiplin sorunun çözülene kadar takımdan ayrı bireysel antrenman yapacağı açıklandı. Kanat oyuncusu Arsenal'e kaybedilen maçın ardından Erik Ten Hag ile tartışma yaşamıştı. Ten Hag oyuncunun antrenmandaki performansının kötü olduğunu gerekçe göstererek onu kadro dışı bırakmış. Oyuncu ise bunun doğru olmadığını ve kendisinin günah keçisi ilan edildiğini açıklamıştı. İngiliz Yıldız 2021 yılının yaz ayında 85 milyon euro karşılığında Dortmund'dan transfer edilmişti. Manchester United'da 82 maça çıkan 23 yaşındaki kanat 12 gol attı ve 6 asist yaptı. Griezmann da Atletico Madrid'den sonra gideceği ligi açıkladı. Antoine Griezmann kariyerinin bir sonraki aşamasında gideceği ligi açıklarken Suudi Arabistan yolunu tutan meslektaşlarının kararını değerlendirdi. Griezmann kariyerini bir sonraki aşamasında Lionel Messi gibi MLS'te oynamak istediğini itiraf etti. Fransız oyuncunun Atletico Madrid ile sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Griezmann'a milli takımdaki diğer arkadaşları Kante ve Benzema gibi Suudi Arabistan'a gidip gitmeyeceği soruldu. Griezmann şunları söyledi. Suudi Arabistan mı? Oraya gitmek zorunda olanları anlıyorum. İnanılmaz miktarda paralardan bahsediyoruz. Ben gider miyim? Bir ailem, 3 çocuğum var. Verilmesi kolay bir karar değil. Ancak hala önceliğim MLS açıklamasını yaptı. Griezmann yaz aylarında ve tatillerinde ABD'ye giderek NBA maçlarını izlemeyi seviyor. Aynı zamanda bir Amerikan futbolu ve beyzbol taraftarı.
Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.